Zeytinyağı tadımında ve zeytinyağı yarışmalarında çok pozitif bir özelliktir. Sizi öne çıkarır. Hasattan sonra yaptığımız majör uygulamalardan biri zeytin ağaçlarımızı hasat ettikten sonra yapacağımız ilk iş gördüğünüz gibi budamak. 15 Nisan'a kadar yapabileceğimiz bir aktivite. Budama neden çok önemli? Bir zeytin ağacının, hani ölümsüz ağacın peşindeyiz diyoruz ya, bir zeytin ağacının ömrünün yüzyıllarca olduğunu düşünürseniz ağacı gençleştirmemiz gerekiyor. Bunu da yapan budama. Budamayı yapan kişiye budamacı ya da kesimci diyoruz. İki çeşit budama var. Bir motor marifetiyle yapılan kalın dalların budanması. Bunu 3-4 yılda bir yapabilirsiniz. Bir de seyreltme dediğimiz ince dalların budanması var. Bunu genelde el testeresiyle yapıyoruz. Bu işlem sonucunda ağacınız geçen sene hasata nasıl girdiyse bir sonraki hasata da öyle girecek. Yani yaş almayacak, güçlü olacak, sürgün yapabilecek, size önümüzdeki senede meyve verebilecek. Buradaki temel prensip, budamanın temel prensibi ağacı genç tutabilmek, soğuklardan korumak. Ağacımızı gençleştiriyoruz budama marifetiyle, yapraklarının dökülmemesini sağlıyoruz. Ağacımız hep genç, güçlü, yeni sürgünler veren ve baktığınızda bir de yağmuru alabilirsek pırıl pırıl görürsünüz o manzarayı. Böyle etrafınıza baktığınızda bu ağaçlarda bu söylediğim şeyleri göreceksiniz. Kalın dallarımızı, yani motorla yaptığımız budamayı 3-4 yıl arayla yapabiliriz. Ancak seyreltme dediğimiz ince dalların budanmasını her yıl aralıksız yapmak zorundayız. Çok önemli. Bu gördüğünüz bölge köyümüzün, yani Ayvacık'ın Gülpınar Köyü'nün Kumbağlar mevkii. Gördüğünüz gibi denizin kenarında bir köydür burası. Karşısı Bozcaada'dır. Çok çok böyle iyot kokusu olan yağlarımız vardır. Poyraz rüzgarlarıyla beraber ağaçlarımıza iyot gelir. Bu da zeytinyağı tadımında ve zeytinyağı yarışmalarında çok pozitif bir özelliktir. Sizi öne çıkarır. Hep böyle bilinirsiniz. Kuzey Ege yağlarını böyle tabir ederler. İyotlu yağlar derler. Budamadan elde ettiğimiz kalın dalları mangal kömürü endüstrisine satıyoruz. Onlar oradan bir mangal kömürü üretiyorlar ve onları da herkes evlerinde, yazlıklarında, çiftliklerinde tüketiyor. Bir de ince dallarımız var. İnce dallar dal parçalama makinesi, teknolojinin ürettiği yeni bir ürün bu. Dal parçalama makinesi marifetiyle un ufak edilip gübre gibi düşünün bunu. Toprağınıza böyle bir şeritler halinde simetrik ya da asimetrik ağaçlarınızın arasına döşenip karıştırılıyor ve buna tınaz diyorlar çiftçilikte. Dolayısıyla kendi dalıyla kendini besliyor. Hani ölümsüz ağaç diyoruz ya, bu çok çok ciddi bir şey. Düşünün, ağacın dalı kendine gübre oluyor. Toprağa mineral oluyor.
Kalın dalların budanması sonucunda böyle gördüğünüz bir beyazımsı bir macun vardır ağaçların üzerinde. Bu ne diye merak edebilirsiniz. Buna ağaç macunu diyoruz. Budanan alanlar güneşten zarar görmesin mantığıyla bunu böyle ağaca macun haline getirip çiftçiler yaparlar. Beyazdır bunun rengi. Güneşi yansıtır. Orası hiçbir şekilde zarar görmesin. Yaptığımız iş %100 doğru olsun mantığıyla yapılır. Hasattan sonra yaptığımız majör uygulamalardan biri sıvı bakır uygulaması. Halk arasında buna göz taşı ya da borda bulamacı da deriz. Hasatın hemen sonrasındaki sıvı bakır uygulamamızda 100 litre suya 2 litre sıvı bakır, yani %2 oranıyla çalışıyoruz. Hasatta yorgun düşen ağaçlarımızı ve hasat sonrası kış şartlarının hemen kapıya dayandığını düşünürsek ağaçlarımızı koruma altına alıyoruz. Ta ki bu sıvı bakır uygulamamız budamamıza kadar bizi koruyor. Budamadan sonra bunu hemen tekrar yapmamız gerekiyor. Yalnız bu defa 100 litre suya 1,5, 1'e 1,5 oranıyla yapıyoruz sıvı bakırı, yani göz taşını. Bu da bizim ağaçlarımızın hani dalını budağını kestik, güçsüz kaldılar ya, olası gece sıcaklıkların bir anda düşüşünü bertaraf ediyor. Ağacın zarar görmesini bu şekilde önlüyoruz. Tabii ki yağmurlar marifetiyle zeytin tarlalarımızda böyle gördüğünüz yabani otlar yeşeriyor. Bu otları budama bittikten sonra biz tarlalarımızı süreriz. Sürerken olduğu gibi içine karıştırıyoruz. Bu tabii tarladaki toprağı görme hasata çok yardımcıdır. Yani sizin zeytinlerinizi toplamanızı kolaylaştırır. Bir de yani Allah korusun tabii ki bir yangın riskini azaltmış oluyoruz böylelikle. Küresel ısınmayı da düşünürseniz, yazın sıcaklıkların çok yükseldiğini de düşünürseniz bu otlar hep böyle yeşil kalmıyor. Kuruyor, çıra gibi oluyor. Yangın riski çok yükseliyor. Dolayısıyla otları toprağımıza karıştırıp sürgü marifetiyle tarlayı sürmek diyoruz buna, gömüyoruz.